Hepinize merhaba dostlarım, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte bot lane'de <clears throat> ne yapıyorduk ne? Seraphine Soraka yapıyoruz. Evet, bu biraz troll pick gibi dursa da eğlenceli olduğunu düşündüğümüz pick. Biz bunu denedik.
Aslında çok mantıklı.
Ama dereceli de yapmayın. Şimdi tüm son dereceli bu kaybedip bana sövmeyin. Biz Smurf hesaplarla yapıyoruz. Eğlencesine bir şey yapacağız. Karşımızda Jinx'le Braum var. Bu tür videonun devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Rünleri de ekrana koyuyorum. Yanımda Caba var. Nasılsın Caba?
Sikeceğiz bugün.
Ne yapıyorsun? Öldün. Çık lan, sıçrat. Sıçrat. Yapma oğlum, yapma şöyle şeyler. Yapma, yanarız. Bak ben minyon arkası sıkıyorum. Sen niye ileri? Hala ileri gidiyorsun lan. Kal arkada kal. Hayırdır lan?
Enemy slain.
Evet arkadaşlar, şimdi ben önden dürteceğim.
Slain.
Sonra kadar susturacak falan bir şeyler yapacak. Öyle bir şeyler takılacağız. Bakalım nasıl olacak. Jinx aldı lan kilini ayak. Böyle. Hep dürteceğiz. Sende red buff var. O red buff'ı ben alacağım bu arada. Gelin lan buraya. Dur. Oğlum en önde durma sen. Bok gibi skill attık. Hep böyle dürtüyoruz beyler, bakın. Hep dürtüyoruz. Hep dürtüyoruz. İşe yarıyor. Olur. MS niye girdi? MS girdi, çık. Sen MS giriyor. Düzeldi gibi. Öf, ne oldu az önce ben bilmiyorum. Bir ağır bir ping drop'u yedik arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ally slain.
Devam ediyoruz. Halledeceğim ben. Rahat olun. Bu ikili çok güçlü. Şimdi ultilerimiz zaten etkili. Ben tutuyorum, o slow şey yapıyor, susturuyor falan, bir şeyler yapıyoruz. Zaten ben base atıp geleyim bari. Çok önüne takılma. Ya bu Master sikeceğim bak, ikinci kere ölüşü ya.
On my way. Ally slain.
Tamam elleme, bırak. Boş ver. Ulti attın mı sen? Ha, ultim de yok zaten, tamam o zaman. Az önce bir dediğim gibi MS drop'u yedik. O yüzden oldu bunlar. Oraya bir şey yapamayız. Siktir et orayı. Yetişemeyiz. Gel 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 gel. Ultiledim. Lan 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 lan. MS MS yapma.
Hasarım teklemeye yetmedi ilginç bir şekilde. Az önce bir de MS girdi. Niye girdi anlamadım.
Skill'leri bir saat sonra atıyor.
Abi ne oluyor şu anda beyler, ben bir trolleniyorum. Birisi arka planda porno izliyor. O yüzden bunlar oluyor.
Ben değilim.
<laughs> Sen zaten videodasın. Yapamazsın. Bak onları biz geride tutuyoruz da böyle olmaz. Azıcık ileride oynayın beyler. Yapmayın.
Wukong geliyor.
Aa, arkamızda şey var. Rahat ol.
On my way.
<clears throat> Hamster'ı tek gitme ya. Sikeceğim ben hani vallahi billahi. Can vereceğim. Canım azken niye canımı yenilemiyorsun oğlum sen? Nedir? Luden bitti. Luden alıp gelelim bari. Rünleri zaten ekrana koymuştum. Gel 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 gel. Ya fuck, bende kalmadı. Bir tane daha zor dedim, bende kalıyordu. Tam base deyip gelelim. <clears throat> Yok yok, geri çekil, geri çekil. Ya bu çocuk şimdi gidip ölecek ya. Bak beni tilt edecek. Abi yapma ya. Amık da bu, yapma.
On my way.
Yapma yanarız zaten zordayız.
Evet beyler, geri geldik. Az önce dediğim gibi MS drop'u niye girdi oyun başı anlamadım. Şu Jinx'i arkadan kapatın beyler. Kapatın beyler. Tamam geri çık. Geri çık geri. Ya sokacağım borusunu.
Double kill. Enemy killing spree.
Aga ne oluyor?
The Rift
Takım çok salak beyler. Yani niye daldı orada anlamadım ben Master Yi'yi. Biz yarım saattir geri çık SS atıyorum. Sen de bana can versen artık yavrum. Benim canım eksik gördüğünde canı ver. Yani Jinx'e ilah ettiler. 3-0 Jinx var. Ben ona lane'de oyun oynattırmıyorum. Bizim takım gidip gidip ölüyor. Sen de kill'imi çaldın. Sokacağım sana da. Sokacağım ha. Sokacağım ha. Böyle skill spamlıyoruz kafalarına. Çok güzel oluyor da. Birisi geliyor arkadan. Böyle oynayışın yoksa mantığı olamaz.
Ha bizi oyalıyormuş.
Alamayız. Çık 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 çık.
Bottom turret is under attack.
Yer mi Anadolu çocuğu? Çocuğu yer mi Anadolu? Manamaz. Bırak zaten can sıfır. Bırak oğlum, canı fırlamış benim. Tamam ileride durma yavrum. Dur, action kullan da.
Böyle tek girse bayağı bir hasar verebilir. Duşan ultimos bu arada o Jinx eşi öldürür. Jinx'i. Bu ne oğlum, bunlar canı sıkıldı şifa basıyor da. Dur ultim gelsin, bunu tekleyeceğiz kule altı. Gerekirse. Kule altı dive atacağım amına koyayım. Seraphine dive atacağım. Tek yan çarım. Ne yapıyorsun yavrum? Dur ultim geldi.
Bekle, benim sürüm de gelecek şimdi.
Geldi mi?
Geldi. O kaçtı.
Ne oldu lan? Böyle bak 3-0 adamı bile eziyorum beyler. Kilim yok, bir şeyim yok. Böyle bir çar yapabiliyor yani. Seraphine ama normal büyücü sevmiyorum. Öyle büyücü sevmem ben.
Slain the Rift Herald.
Ama hallettik gördüğünüz üzere. Şimdi hemen base atıyoruz. Normal oyunun verdiği build'i kasacağım. Zaten en mantıklı build'lerden biri bu.
Ally slain.
Yani ya kimse bana sorun teşkil etmiyor kardeşim. Ben tek koyuyorum. Gel kardeşim. Bizim Yasuo baba ne alemde? 0-4 Yasuo. Evet, bize laf eden adam 0-4 görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Oyun başlaması girmese şu anda ilah.
Aynen orada var ya, çok geride durduk mal gibi. Ben bunu öldürürdüm o sıra. Değil mi lan göt? E bırakım, ayağım. Milyonlar gelene kadar arkada dur kanka. Gerek yok ama aksiyona. Braum'u sustur kanka. Braum sıkıntı. Susturmayı Jinx'e değil de Braum'a doğru atarsan daha güzel olur. Bak gördün mü? Hemen gördüğün yarı can. Ultim varsa at. Düşünme. Git yemiş ya. Yemişi. Başarısız bir gank yedik. Ultim gelmesine az kaldı. Ben ultim gelince bunu öldürürüm. Ama büyük milyon kaçtı. O kadar tankladım bir de. Ne oldu lan? Geri mi çıktınız?
Killing spree.
<laughs> Göte bak.
Ultiye gerek yoktu ki.
O yok, azıcık canı vardı.
Enemy slain.
Ben çalacaktım onu.
Shut down.
Hemen böyle. Hop. Ne oldu? Aa, First Tower'ı bizden önce o aldı lan. Allah korusun kardeşim. Dur lan aa.
Sen oğlum niye kaçıyorsun? Aga sen beni sattın ha.
Yo, ne alakası var? Bak kurtardık seni.
Oh, yeter tamam. Jinx geldi. Geri çık. Bak geri çık. Ya aman oğlum ya bu Master yine gidip ölecek. Tamam mı? Hiç kill vermediğim adam yine 2-3 tane daha kill alırsa ben sokarım bu Master'ı.
Enemy turret destroyed.
Zaten şöyle yapayım, ben ayakkabıyı Zhonya alacağım. Şuradan cooldown alalım. Buradan Zhonya alalım. Buradan da normal build'e devam ki.
Alametten çık. Hatta hiç gitmeyelim oraya.
Evet ben diyorum bizim Master Low. Yani Master
Bırak kalsınlar lan karşı takım. Bakalım ne yapabilecekler.
bilmiyorum. Ayağım. Geliyorum. Ultim. Az kaldı. Güzel lan. Helal lan sana. Ama öldün.
Slain.
Aaaa!
Lan nereye gidiyor MS?
Tam malı geri çekiliyorsun, doğru yapıyorsun.
Tam da ben yapmıyorum şu anda.
Ayağım. Ayağım. İyi, free blue'umuzu da aldık arkadaşlar. Gerçi Zedmet de var. Zhonya iyidir yani, işe yarar. Dediğim gibi beyler bunu dereceli de falan yapmayın. Klasikte eğlencesine yapın. Kendinize çok güveniyorsunuz yapın. Sonra bana sövmeyin. Ya vereceğin taktiğe sokam. Onu yapan bunu yapan demeyin. Niye burada bekliyorsun Master'cığım? Amacın ne amına? Hızlanmamız lazım. Ultim yok. Ultim olsa sıçır ulti yapardım.
Aa milyon çaldı.
<laughs> Bir de git koş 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 koş. Ultini hazırla da ölmesin bizimkilerden biri. Kurtarabiliyorsa ha, kurtaramayacaksa hiç ultini atma bile.
Orada Yasuo kimse.
Aa dur dur, şey geliyor, Zed geliyor, Zed geliyor, bekle. Niye oldu lan, buraya doğru yürüdü sonra vaz mı geçti? Ha oraya ne gitmiş?
Orada Orianna'yı olsa sattık.
Oraya neye koş, kurtarırız.
<laughs> Ya gene kill bende.
Senin ben belanı sikem. Orada şeyi tutmasını istiyorum. Çık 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 çık. Oraya doğru çıkılır mı ya bu? Alır mıyız lan bunu?
Gel.
Dur zorlama, arkada Zed var. Braum da geldi. Koş koş. Lan koş. Skill atma. Ya oğlum sen nerene salarsın ya?
Kaç oğlum kaç, kurtar kendini.
Kaç kurtar kendini. Böyle.
Look at the cleanse, look at the moves! Faker! What was that?
<laughs> Sıçraldım keriz sıçrası. <laughs> Aa keriz. Hadi gelin lan dive atın. Götü yiyen dive atsın. Götü yiyen dive atsın. Ne alaka, bende kalmadı. Niye bende kalmadı? Niye bende kalmadı?
Top turret is under attack.
Ignite atar mıyım? Fuck ya. Bende kaldı. Belki orada ignite ataydım bende kalırdı. <laughs> Neyse bezleyelim. Ya da bu salağı kurtaralım. Lan devam et, devam et. Gel gel alırız burayı. Alırız alırız. Orospu çocuk. Gerizekalı. İlk başta geleydi Zhonya'yı piç etmeyecektim. Ama beyler görüyorsunuz yani. Bize çarmar fark etmiyor. Oyuncuyuz biz yani. Yasuo bir de laf etti. Yasuo abim 1.8. Dedi ki oğlum bota adam akıllı bir şey alın. Bunu diyen adam fitliyor ah.
Gel Zed gel bakalım.
<laughs> Anasını amca.
Zed gel.
<laughs> Anasını amca.
Zed beni kesin. İlk beğenene 400 RP.
Hadi. Zed'le vs at bakayım.
Zed kaçıyor oğlum, yok ki.
Hadi ilk beğene gözükmüyor. İlk yorumumu yap. İlk yorum. Tamam git sen de al. Kaçıyorsan.
Öyle de olmuyor ki. Gel hadi Zed.
Sallan adamı. Bak oçlar arkada pusu yapmışlar. Bak Zed şurada kesin çimende. Biz biraz oğlum biz bu oyunu. Biraz oğlum biz bu oyunu.
Ya susturdum. <laughs> Sana ulti atacaktı ha.
Ultim vardı oğlum. Hayırdır lan gevşekler. Bu kadar.
Double kill.
Evet çar vuruyor. Ama harbi gereksiz yere fazla vuruyor. Kavurması normal değil. Sen AD kasıyorsun değil mi lan? Sen niye AP kasıyorsun? Sen AD kasaydın lan.
Harbiden ben bütün artık sağda.
Neyse sonraki eli kasarsın.
Under attack.
Sezgin aradı beni.
Ya aman abim Sezgin sabah akşam arıyor. Vur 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 vur. Gelen öldürür zaten, rahat ol. Takıl. Al al kuleyi al. Bir lane falan puşta yani. Götü yemez yani buraya gelmeye. Yani yemez. Değil mi lan göt? Sen öldün amına koyayım. Gel lan. Oo bizim Yasuo abimize tecavüz edecekler.
Hepsi geldiler kanka. Çık çık. Çık bırak hepsi gelsinler.
Şöyle bir şey yapabilirim. Jinx'e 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 dön. Jinx'e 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 dön.
Jinx'i pastı çalış. Çık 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 çık.
Alırız oğlum, rahat ol. Ben alırız dediysem alırız kardeşim. Böyle beyler yani görüyorsunuz 5-0-12'yim. Bak bir de Seraphine oynamıyorum ha. Seraphine oynadığım bir çar değil yani. Hasarını tam kestiremiyorum.
Retreat from Baron.
Çok vurur muyum vurmaz mıyım? Kestirebilsem bir de yok edeceğim.
Elder Dragon has spawned. Retreat from the Elder Dragon.
Attack the Elder Dragon.
<laughs> Vallahi adam İngilizce söylüyordu.
Türk diyorum en son ananızı sikim yazdı.
Ha, vay orospu çocuğu.
<laughs>
Adam 1.8'di bizim sayemizde killleri topladı. İlk önce şey dedi değil mi beyler? Adam dedi oğlum gidin adam akıllı bir şey alın falan yaptı. İngilizce söyledi bana. Cana bak. Demin şey alacağım. Maske alacağım.
Şuradan bir cooldown da alalım. Çizmeye.
Bottom turret is under retreat from Baron.
Adamlar midden yarıyor. Adamlar midden yarıyor. Ya sus. Şunu susturamıyor muyum?
Baron.
Ben ne yapacağım oğlum? Seraphine'im tek başıma Baron ne yapabilirim?
Is under attack.
Baronda değiller ki zaten.
Zaten. Keriz!
Öldü lan.
Keriz!
Slain an enemy.
Keriz! Oğlum istediğin Zed ol, istediğin Master ol. Bak beyler yani oğlum oyunculuğu keser misin? Oyunculuğu kes bence.
Midden yarıp bitiriyoruz.
Ölüyorum amına kodum. Şu var ya, şu an var ya, şu oça tek atarım. Gelirse. Hele bir gelsin. Bak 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 tek atacağım. O canına gelirse. Öldü. <laughs>
Gene bana kaldı.
Aa, öldü lan. Za. Çık. Alırız lan, gel boğuçu. Gel lan buraya. Adamlar da çık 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 çık.
Bak şu an aldık.
Çık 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 çık. Benim maske bitti, tamam. Full build this. Maskeyi niye aldım? Hem biraz dayanıklı olayım hem çok fazla HP veriyor. Bir de belki yakma hasarı da ilaveten vurursa çok iş yapar. O yüzden maske aldım. Kartta zaten ağır bir tank yok. O yüzden şey almayacağım. Hiçlik almayacağım. Zaten yani bir Braum var. Braum.
Top turret
Mahvolup çekeyim mi lan?
Salak AD'yi <laughs> oyun sonu kasmayacaksın. Oyun başı kasacaktın.
Top turret is under attack.
Biz de maske alalım. Bizim ne eksiğimiz var?
Turret lost.
Şu şeye bir gidelim ya. Yasuo başkana dalmak isteyen var mı? Götüyen var mı?
Arkada ben yokum ha.
Tamam al. Onları dalacaklar, ben arkada ultileyeceğim. Sıçram var. Yok. Ama gelecek, az kaldı. <laughs> Keriz! Keriz! Keriz o bülbül o. Evet arkadaşlar bunlar keriz. Bunlar keriz.
Ally slain.
Aa, Thanos.
Yapacağız.
Götün kalktı çünkü. Orianna başkan tek yedi. Salak. Keriz la bu. Adam mal çıktı Rıza baba. Sonra? Şimdi Zed'den ulti yiyeceksin. Zed ulti at. Oğlum Orianna ikisini de öldürdü lan. Helal lan. Bir de Orianna ölmedi mi? Yo, öldü. Aa, Thanos! Lan vursana orospu çocuğu.
Yasuo'nu kesemedi mi?
Kesti de ben öldükten sonra kesti. Ay. Kör olursun. Salak ölmedi o. Ha, öldü.
Gözü var oğlum ya.
Attack Baron.
<laughs> Yasuo'yu gördün mü? Minyona ortam kaçırdı. Minyon da hareket etmiyor ha, dümdüz. Olduğu yerde tıkıyor.
Ve vs Yasuo kim alacak? Zed aldı.
Attack the Nexus.
Master al. Oyun mu bitiyor lan? Evet agalar. Burada oyun bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tür videonun devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.